Neredeyiz canım hocam?
Merhabalar. Bugün Mersin Silifke Kanlı Divane'deyiz.
Yaklaştık yavaş yavaş.
Evet.
Harabeye mi diyelim, antik yerlere mi diyelim?
Hemen bir antik görüntü bizi karşılıyor.
Gel gel, şurada şey varmış.
Şuraya bir bakalım.
Az önce buradaydık. Buradan harekete geçtik. Helenistik dönem kulesiymiş burası. Kule.
Helenistik dönem kuleymiş burası sayın arkadaşlar. Ve Kentilelli kiliseleri.
Şurası kiliseymiş bak. O kilisenin içine girelim şimdi.
Evet.
Şuraya doğru ilerleyelim bakalım. Hocam içine girelim mi yoksa yüzeysel mi geçelim?
Girelim bence, şöyle bir gösterelim.
Girelim. Geleneksel köy evi, Aba'nın mezarı, büyük kilise, 3 ayak mezar anıtı.
Büyük kilise şuradaymış.
Buraya gidelim. Evet. Aba'nın mezarına giderken bir zeytinyağı diye bir şey dedik. Ha, geleneksel köy evi bunların köy eviymiş. Ben de şey sandım.
Evet, evet. Tek katlı yan yana iki yaşama mekanından oluşmaktaymış.
Ben turistik böyle yemek yapılan, şimdiki insanları dolandıran, parasını üzen yer sandım.
Hayır.
Gel bakalım neymiş.
Zeytinyağı atölyesi de varmış.
Buradaki daha büyük. Şu anda Aba denilen lavuğun. Artık ne diyeyim aşkım, ne bakıyorsun öyle.
Öyle denilmez.
Ta buraya mezar kurmuşlar, çık çık bitmiyor. Canım hocam.
Merhabalar. Bugün Mersin Silifke Kanlı Divane'deyiz. Güzel bir ören yeri bizi bekliyor yine. Yalnız şöyle, buraya giriş ücretini söyleyeyim öncelikle. Buraya giriş ücreti, isterseniz şöyle gidelim.
Gel aşkım gidelim, bakmayalım o kadar.
En azından girişe bakalım dedim.
Zaten çok gezeceğiz.
Ha tamam, giriş ücreti 40 TL kişi başı. Eğer müze kartınız var ve tarihi geçmemişse de ücretsiz girebiliyorsunuz müze kartınızla.
O zaman devam edelim.
Devam edelim.
Ablacığım seni çok da çekmek istemedim. Kendini çok sakladın ama. Kapatıyorum şimdi. Şöyle devam edelim hocam.
Devam.
Yaklaştık yavaş yavaş.
Evet.
Harabeye mi diyelim, antik yerlere mi diyelim.
Hemen bir antik görüntü bizi karşılıyor.
Gel gel, şurada şey varmış.
Şuraya bir bakalım. Obruk terası ve yapılarıymış. Hemen küçük bir bilgi. Kanlı Divane obruğu şuymuş aslında. Çekme dolini olarak sınıflandırılan Kanlı Divane obruğu dik yamaçlara sahip derin bir çukur formundadır. Yatay tabakalı kireç taşlarından oluşan bir mağara sistemine ait tavanın aniden çökmesi sonucu oluşmuştur diyor. Ayrıca uzun ekseni 142 metreymiş sevgili arkadaşlar.
Hemen gidip görelim. Şurada bir yol devam ediyor da herhalde çok bir yere çıkacağını sanmıyorum.
Buraya bir bakalım, ardından oraya da bakarız.
İyi ki müze kartımız var ya.
Güzel.
Devletimiz var olsun.
Evet. <laughs> İkimiz de kartımız. 60 liraya bir yıl boyunca geziyoruz.
Müze kart olmasa 40 lira şey yapıyorlar değil mi? Ücret alıyorlar.
Tabii ki.
Aşkım bak. Bura kale miymiş? Çok sağlam surlar yapılmış.
Evet. Obruk varmış bak. Obruğa. Bahsettikleri obruk burası.
Karşıya geçeceğiz. Karşıdan daha net gösterebilirim Obru.
Bir obruktan bahsediyor burada.
Bakalım buradan gözüküyor mu? Hop. Yok canımcım. Buradan gözükmüyor. Karşıya geçtiğimiz zaman karşıdaki yere oradan da
Tamam, oradan bakarız. Hadi gidelim.
gülümse de hadi burada kapatayım. Az önce buradaydık. Buradan harekete geçtik. Helenistik dönem kulesiymiş burası. Kule.
Helenistik dönem kuleymiş burası sayın arkadaşlar. Ve Cantellis kiliseleri.
Şurası kiliseymiş bak. O kilisenin içine girelim şimdi.
Evet. Cantellis kiliseleri.
Yani şuraya doğru ilerliyoruz.
1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara. 4 kilise varmış gençler.
Allah Allah.
Evet.
Bak şurada da tepede çok güzel bir mezar var. Oraya da gidelim.
Çok güzel bir yapı var. Hemen gidelim oraya da.
Kiliseye bir şey yapalım.
Tamam. Önce kilisemize <laughs> girelim.
Vızırlayalım. Kule de kuleymiş ama.
Kule çok güzelmiş ve büyükmüş de.
Çok sağlam duruyor. Kiliseden sonra buradan devam edeceğiz. Ups. Helenistik dönem. Kilisenin birinci girişi bence burası. Aşkım gel, çok güzel bir yapı. Ama zamanla yıkılacak gibi ya, yakın zamanda. Baksana.
Evet. Destek niye koymamışlar? Normalde destek koyuyorlardı.
Biz gördük, belki bizim uşaklar da görür. Sonrasına bir şey diyemiyorum. Meydan okuyorlar zamanı.
Değil mi? Umarım yenilmezler. Ve korunurlar.
Yenilmişler baksana hayatım.
Ya tamamen yenilmezler yani en azından. Onu demek istedim.
Bak.
Sütunlar var yine.
Ne güzel yukarı doğru çıkıyormuş kapalı şöyle üç yuvarlak bir şekilde.
Değil mi? Evet. Tam kilisenin bu şey yeri galiba burası, ibadet
Galiba.
kubbesi.
Galiba burası da bir kiliseye giriş mi? Bence girişi burası ya hocam. Orası direkt şey.
Giriş burada. İbadethane bence.
İbadethane giriş burası bence.
Hemen şöyle hızlıca bir gideyim. Çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Şöyle devam edeceğim şimdi birazdan. Şuraya doğru ilerleyelim bakalım. Hocam içine girelim mi yoksa yüzeysel mi geçelim?
Girelim bence.
Girelim.
Şöyle bir gösterelim. Biz de görelim.
Yola geçelim o zaman. Biz de görelim. Oradan direkt yola geçelim. Yoldan ilerleyelim.
Aynen.
Bu kilisenin... Ha, burada 3-4 tane kilise vardı değil mi?
Evet. 4 tane var.
Şuraya girmek istedim. Oh, hava 30 derece. Nem 80-90.
Ama hissedilen 40.
Burası neymiş? Bir giriş yapalım. Bismillah. Oh, ferah. Burasının ne olduğunu bilmiyorum da. Ama yakın tarihte şey olarak kullanılmış gibi burası. Ahır.
Yakın tarihte mi?
Hı hı, içeride saman balyaları falan var.
Ne var?
Saman balyası falan var.
Bakabilir miyim?
Saman balyasını mı merak ettim? Yerlerde duruyor.
Demek ki sağlam yapı olduğu için kullandılar. Ama tarihi bir yerinde böyle kullanılması hoş değil.
Mezarlıklar var orada. Ne mezarlığı bunlar? Yeni mezarlar hem de, eski de değil hocam. Mezarlar var. Ama eski mi, yeni mi? Şu Osmanlı mezarı. Şu Müslüman mezarı. Şu iki olabilir.
O Molla mezarıymış yalnız. Buraya gömüldüğüne göre Molla.
Şu ikisini bilmiyorum da burada şimdi gel. Güzel bir şey gördüm sanki. Şu neymiş acaba? Hop. Çok fazla taş var. Geçmeye çalışıyoruz. Burada sütundan devam mı ediyor acaba böyle? Buradan sütundan devam ederekten bura neymiş?
Bu neymiş sence hocam? Bir yorumda bulunabilir misin?
Mezarlar var.
Bunlar mezar mı?
Mezar tabii.
Allah Allah.
Baksana.
Kimin mezarı kim bilir?
Ama Osmanlı mezarı. Çok
Osmanlı yer bulamamış. Buraya mı gömmüş aşkım?
Osmanlı mezarları var orada. Molla mezarı vardı.
Şu kayaları nasıl yerleştirdiniz değil mi bir tane? Şurada uçuyorlar.
Öyle duruyor ve arasında bir şey yok gibi değil mi?
Sıkıştırıyorlar. Altına tahta koyup.
Hı. Bu kadar ne böyle? Bir şey mi varmış burada?
Aşağı doğru da kazılmış değil mi biraz?
Evet. Aşağısı değil.
Vardır bir şey. Şu mezarlardan bir çıkalım ya hocam. Burası mezarlıkmış.
Mezarlık, evet. İnsan rahatsız oluyor değil mi birilerini eziyorum diye?
Seyir gel. Yok, çok da <laughs> rahatsız olduğum söylenemez.
Ben oluyorum. Şöyle bir çeker misin mezarlığın görüntüsünü?
Kilise ha, acaba ölenleri direkt buralara mı gömdüler?
Kilisenin mezarlığı da olabilir ama şurada kesinlikle o Osmanlı mezarıydı. Veya şu olabilir. Bunların dini liderlerinin de mezarları o şekilde yapılıyordu eskiden. Seyir.
Gel seyir alanı diyor, gel gidelim bakalım. Aha obruk.
Obruk.
Baksana aşkım.
Obruk.
Aşağıda koskoca ağaçlar yetişmiş.
Ağaç büyümüş, evet.
Şurada adam heykellerini gördün mü?
Ay nerede? Aa evet.
Tam karşıda duruyorlar.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu bayağı derin. Ağaçlar var baksana.
Buranın hikayesi bildiğim kadarıyla aşağıda aslanlar varmış, atıyorlarmış.
Buradan mı?
Hı hı.
Öyle mi? Bu obruğa.
Evet.
Aslanlara atıyormuşlar insanlar.
Ölürse zaten ölür büyük ihtimalle.
Aa.
Hadi gel şöyle devam edelim şuradan. Geleneksel köy evi, Aba'nın mezarı, büyük kilise, 3 ayak mezar anıtı.
Büyük kilise şuradaymış.
Buraya gidelim. Evet.
Kaya kabartmalı.
Neymiş burası hocam?
Kaya kabartmaları ve yazıtlarıymış. Kenteldis Obruğu. Şimdi ne diyor burada? Diyor ki Armaronzas ve ailesinin kabartması. Obruğun güney duvarında yer alan aile kabartması Hermias tarafından babası Ormaronzas ve karısı ile çocukları için yaptırılmıştır. Yan yana ayakta duran 3 kadın ve bir erkek. Daha yüksek bir kaide üzerinde oturur vaziyette bir kadın ve erkek figüründen oluşur diyor. Şurada.
Bunlar krallar mı?
Evet, bir de asker kabartması varmış şurada tek başına. Obruğun içerisinde iki asker kabartması bulunur. Birincisinde asker sağ elinde bir mızrak, sol elinde bir kılıç tutmakta ve kısa bir şiton giymektedir. Kabartmanın kuzeybatısında askerin adının olduğu bir yazıt vardır. Obruktaki ikinci asker kabartmasının ilkiyle benzer bir duruş sergilediği bilinmekle birlikte şu an çok seçilememektedir diyor. Bakın ne yazıyormuş? Bakın şuraya da bakalım. Kaya merdiven bağış yazıtıymış. Ve burada diyor ki sadece tek cümle, Bargates oğlu Bias bu merdiveni halk için yaptırdı yazıyormuş.
Orada da Türkçe'yi yanlış yazmışlar. İçin diye yazmışlar.
Çin değil mi?
Evet.
Büyük kiliseye gidiyoruz.
Vay be. Ne görkemli şehirler yapmışlar değil mi? Güzel bir yer aslında Kanlı Divane. Gezilecek bir yer.
Çok güzel, kesinlikle, kesinlikle. Buraya gelinmeli.
En azından neydi? Sebastian
Eleonora Sebaste'den daha bakımlı tabii ki. Orayla kıyaslanamaz bile. Orası çok bakımsızdı, pisti.
Merdivenleri nereye yaptırmış acaba? Aşağı inen merdivenleri. Gözükür de yok. Ya da şöyle toprağın altında, çalıların altında mı kaldı?
Şu tarafta kalmış olabilir.
Evet. Şimdi kiliseye şuradan bir giriş yapalım hocam.
Girelim bakalım. Gamalı haç var. Kilisenin girişinde. Kilise bayağı bir duruyor yani. Oluklarına kadar. Yıkılmış tabii ki.
Üstler genel olarak bir dayanıksız mı oluyor?
Zamanla.
Çünkü hepsinin üst duvarı var.
Ya kubbe olduğu için yüksek ihtimalle.
Şu tam karşımızda kilise. Burada kilise.
Şurası da kilise.
Acaba şu aşağıya insek gezsek.
İnemiyor.
Bak bak, asker şurada. Tam karşısında duruyor. Kayaya oymuşlar.
Hı, evet, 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 gördüm, gördüm. Aile orada, asker burada. Bir asker daha varmış ama.
Nerede görebiliyor musun o askeri?
Onu bir seçmeye çalıştım ama yok, göremiyorum. Şurası olabilir mi?
Orası şey, o ailenin olduğu yer.
Hayır, ailenin yanında şurada çaprazda.
Belki.
Bak şurası.
Bizim asker orada. Ama hemen bizim asker oldu, gördün mü?
Bizim asker oldu hemen aşkım. Çıkalım mı buradan şuraya?
Şu arkasından bir çıkalım. Ne göreceğiz?
Dikkatli çıkalım.
Allah!
Biraz kayalar büyük.
Hop. Fıt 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 fıt. Kilisenin içinden de geçmedim demesin.
Hop.
Az önce şuradaki kilisedeydik. Şimdi bu tarafa geldik. Farklı bir şey gördük. Burada zeytinyağı yapıyorlarmış vatandaşlar.
Evet, çok güzel. Zeytinyağı ağırlık taşı.
Şu eziyormuş değil mi? Eziyor zeytin.
Şu ağırlıkla şuraya ağırlık verip zeytine ezip ardından bu havuzlarda toplayıp dinlendirip tekrar bu havuzlarda topluyorlarmış ve şuraya da zeytinyağını getiriyorlarmış. Bakın incecik bir oluk var oradan. Zeytinyağı buraya birikiyormuş zeytinlerden. Çok güzel değil mi?
Buranın üstü de kapalıymış tabii çalışıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi buradan geldiğimiz yoldan devam edeceğiz. Farklı bir yere geçeceğiz.
Evet.
Burada sağ tarafa gittik. Şimdi Aba diye bir vatandaş varmış. Bir mezarına gidelim bakalım. Buradan gidiyormuş galiba. Aba. Aba kim acaba hocam?
Bu Kanlı Divane olabilir. Obruğa atılan.
Burada bir yapı varmış tabii. Yalan olmuş zamanla.
Bu da kilise.
Tık tık tık. Oralarda bir dünya yapı varmış hocam. Burada. Şunlar ne taş acaba? Ne için kullandılar? Pişt pişt. Yüzünü eskitiyordun az önce sıcaktan <laughs> videoya gelince.
Hayır, sıcaktan. <laughs> Sıcaktan ekşitiyorum.
Hemen gülümsüyorsun. Şöyle biraz yürüyelim de Aba'nın oraya gelince açarım tekrar. Aba'nın mezarına giderken bir zeytinyağı diye bir şey duyduk. Yani geleneksel köy evi bunların köy eviymiş. Ben de şey sandım.
Evet, evet. Tek katlı yan yana iki yaşama mekanından oluşmaktaymış.
Ben turistik böyle yemek yapılan, şimdiki insanları dolandıran, parasını öten yer sandım.
Hayır.
Gel bakalım neymiş.
Zeytinyağı atölyesi de varmış.
Buradaki daha büyük.
Evet.
Bak buradaki daha büyük. Zeytinyağı taşta böyle döndere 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 eziyorlarmış.
Eze eze.
İçinde ne var acaba? Bunun içi ferahtır. Hemen girelim. Restore edilmiş biraz.
Bir koku var değil mi?
Restore edilmiş ya. Şurası ne? Ocak mı acaba?
Yemek pişirilen kokusu var çünkü, değil mi? Bak yemek pişme kokusu var.
O zamandan bu zamana kalma ahşap kokusu var aşkım.
Bence ocakmış ora.
Oh.
Ama serin değil mi?
Allah serin merin. Çok güzel oldu. Abanın mezarına da bir gidelim.
<laughs> Aşkım dur. Gideriz gideriz sakin.
Bu zeytin ağacı yok. Bu ne ağacı? Bir ağaç işte.
Bu zeytin değil, evet. Ne
Ne güzel oymuşsunuz abi. Ne güzel çalışma yapmışsınız. Ne kadar zamanda yaptınız bu şehri?
Bak sütunun üzerinde yazılar var ama okuyamıyorum.
Nerede yazıyor ben görmedim.
Bak şurada.
Nerede yazıyor? Ha, şu belli belirsiz kalmış.
Hı hı.
Buradan çıkıyoruz ve devam ediyoruz. Aba'ya doğru. Şu anda Aba denilen lavuğun, artık ne diyeyim aşkım, ne bakıyor öyle.
Öyle denilmez.
Ta buraya mezar kurmuşlar, çık çık bitmiyor. Ah, kimmiş bu Aba? Umarım burası Aba'nın mezarıdır. Aba'nın mezarı. Kanyesteres'in en görkemli anıt mezarıymış. Roma dönemi tapınaklar tipine yapılmış olan bu anıt mezar kapı üzerindeki yazıtlara göre Aba adlı bir kadın tarafından kendisi ve kocası Ayros adına yaptırmış.
Tarafı.
Öyle bir şey. Hadi gidelim bakalım mezarına. Evet vatandaşlar.
Aşkım bunun önünde kesinlikle çekilmeli.
Tamam, çekiniriz.
Güzel.
Fotoğraf çekiyorlar. Şimdilik yavaş yavaş ilerleyelim. Dur. Vatandaşlar fotoğraf çekiyordu. Onları bozmayalım diye video durdurduk. Şimdi Aba ve hocasının mezarına mı gidiyoruz?
Evet, Arios.
Oh, maşallah bayağı bir anıt mezar yaptırmış. Büyük. Acaba
Bayağı iyi korunmuş ama değil mi?
aşkım kale duvarı gibi yapmış baksana. Mezar nerede? Anıt mezar. Altında mı acaba bunun böyle?
Muhtemelen evet. Bunun içinde. Kiliselerde olduğu gibi burada olduğu gibi.
Buranın kapısı şurasıymış büyük ihtimalle eskiden.
Hı hı.
Olabilir.
Burada dökülmüş.
Burası yıkılmış zamanla. Bura nereye bakıyor? Arkada da bahçe var. Vay aba vay. Hoppa.
Aşkım.
Tepesinde ağaç bitmiş. Ot da değil artık ağaç. Evet dostlarım, şimdi aşağı doğru bir ilerleyeceğiz tekrar geldiğimiz yere doğru. Bir farklı bir yer daha vardı. Büyük ihtimalle oraya da bir girip bakacağız. Abanın yokuşunu, pardon yokuşu gerçi doğru. Abanın mezarına doğru giderken burayı bir gördük.
Kule gibi bir yer.
Buraya da son bir kez girelim. Oradan burayı terk edeceğiz. Neymiş orası?
Üç adamlar mezarına giden yer herhalde burası.
Evet, orada da yazıyordu üç adamlar diye.
Oraya bir bakalım.
Şura kuyu büyük ihtimalle.
Evet, büyük ihtimalle şurada çünkü çeşme benzeri bir yani şey de var, yapı var.
Üç adamlar mezarı mı diyordu?
Evet.
Evet. Yolu çekmeye gerek yok. Kapatıyorum şimdi. Üç ayak mezarındayız değil mi?
Üç ayakmış, üç adam değil.
Kanlı Divane üç ayak mezarı.
Açılmış mezar.
Şu lahidi patlatmışlar tabi her zamanki gittiğimiz yerlerdeki gibi hocam.
Evet.
Burada bir lahit var.
Büyük ihtimalle bir şey vardı içinde ve
Şurada bir lahit var. Şu lahidin kapağı mıymış? O nasıl büyük bir kapak öyle?
kapatmış.
Şu büyük olan.
Şu, aynen, pardon.
Şu neymiş? Sunağı herhalde. Aynen. Sunak. Altında da o lahit var. 3 ayak.
Bir üçüncüsü de şu mu?
1, 2, 3. yukarıda.
Sanırım o büyük. Başı büyük.
Yok, o büyüğün yanında da var.
Ha, orada da var. Tristiolos Prostiolos planlı mezar anıtı. Kantiellis'in önemli anıt mezarlarındandır. Bu şehrin adı Kantiellis'miş zaten. Yaklaşık 2.62 metre, 2.90 metre ölçülerindedir. 2.25 metre yüksekliğe sahiptir. Ana kayadan oluşan bir podyum ile yükseltilmiştir. İçinde yer alan cella ya da ya alçak ve dar bir kapı ile girilir. Yapının sellası tonozlu bir üst yapıya sahiptir. Sellanın önünde 3 sütunlu bir dış cephe tasarımı bulunur.
Sen oku aşkım, ben gidiyorum.
3 sütunlu dış cephe tasarımıyla gerek Likya mimarisi gerekse mimarlık tarihi ülkesine benzer.
Haydi bismillah. Burası dar bir şeymiş abi. Çok da büyük bir yer değil. Şöyle şuradan girdik. Mezar aşağıda mı acaba? Olabilir. Çıkalım. Oh.
İçeri girdin mi?
Girdim girdim.
Nasıl?
Çok büyük bir şey değil.
Nasıl?
Burada da bir lahit mezar var. Kırıp kırıp girmişler içeri hacı abi.
Hepsini patlatmaları peki?
Tabi bırakırlar mı?
Ama ta ne zaman patlatıldı gibi.
Tabi o da var. Yeni dönem mi, eski dönem mi?
Ağaçlar varmış ve o kurumuş.
Şu taşların bir anlamı vardır da ne işe yarıyor bilmiyoruz bizler.
Ama sanırım bunlar daha böyle önemli kişilermiş şehrin.
Büyük ihtimalle.
Şehrin önemli kişileriymiş. İsimleri yazmıyor ama.
Şurada da bir olay var. Bak aşkım. Anıt mezar var. Lahit var. Lahitin altında mezar gibi bir şey daha var.
Zaten o lahit burada mezar var anlamına geliyor ama patlatılmış.
Yok. Altında bak. Üstü tamam eyvallah. Altı da var bu lahitin. Değişik. Şurada bir lahit daha var. Şimdi aşağı doğru inelim.
Oraya bir gidelim mi?
Olur gidelim. Burada bir lahitimiz var. Dönüyoruz. Burada bir lahit var. Orada bir lahit var. Aşkım burası hep lahit dolu ya.
Aa.
Hava çok sıcak. Artık yoruldum, bunaldım.
Evet.
Şöyle inelim aşağı lütfen, hadi yeter.
Tamam. Ama evet. Buyurun efendim.
Evet hocam, ne düşünüyorsun?
Bu gezinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda Kanlı Divane hakikaten çok güzel bir yermiş. Bayıldık. Özellikle Obruk sizi çok etkileyecek. Onun dışında Büyük Kilise neredeyse kalmış yani günümüze kadar gelmiş ve bu benim hoşuma gitti şahsen.
Evet.
Buyurun.
Sence en güzel yer neresi senin için?
Bence benim için en güzel yeri Büyük Kilise,
Şurası.
Kilise ve Obruk.
Olur. Evet.
Evet.
Bence en güzel yer kuleydi. Tabii ihtişamıyla durmuş olsaydı, kalmış olsaydı daha iyi olurdu.
Evet. İçimizde tabii bir askeri aşk da var değil mi? O yüzden kulelere daha çok özeniyoruz.
<laughs> Var olabilir. <laughs> O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.